Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir casehug videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin iki yüz dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra ipliğe tıklarsanız eğer yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? on dolar yüklerseniz on iki dolar, yüz dolar yüklerseniz yüz yirmi dolar ve bin dolar yüklerseniz de bin iki yüz dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Ayrıca bedavadan da bir dolar welcome bonusu, yani hoş geldin bonusu da alabiliyorsunuz. O yüzden sizler de casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar şu anda casehug'ta yirmi beş tane item çekilişim var. Aslan kodumla iki dolardan üç yüz dolara kadar depozit yaparak buradaki çekilişlerin hepsine katılabiliyorsunuz. Aslan kodumu ne kadar çok kullanarak bakiye yüklerseniz de buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artıyor. O yüzden sizler de casehug'ta Aslan kodumu kullanmayı unutmayınız diyorum ve geliyorum kasa savaşı bölümüne. Bugün sizlerle birlikte Joker modda kasa savaşları yapmak istiyorum. Special Force'dan dört koyuyorum. SWAT Joker'dan de dört koyuyorum. Geliyorum bu kasa savaşını dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Karşıma direkt rastgele botları gönderdim ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. Bakalım buradan pahalı bir item çıkartabilecek miyiz? İlk kasadan en geride kim başladı? Betty başladı. İkinci kasadan bir tane Vice eldiven çektik, sekiz yüz dolar ama Steve de bin sekiz yüz elli dokuz dolarlık bir tane Skeleton Fade çekti. Biz buradan bir tane Bayonet Fade çektik ama hala arkadayız derken hem Steve'e hem Isamu'ya bir tane Kelebek Fade geldi. Ve bizim için baya kötü oldu bu. Şimdi geldik pahalı kasaya ve buradan bir tane Skeleton Doppler Ruby çıkartıyorum ve en öne sonunda ben geçiyorum. Betty de bir tane M dört A dört Hole çıkarttı. Şu anda bize yarar, o yüzden hiç problem değil diyorum ve kasa savaşını bu şekilde kazanıyoruz. Buradan dört bin dört yüz dolar katladık ve ben bu kasa savaşı için yedi yüz yirmi yedi dolar vermiştim. Gayet güzel bir başlangıç oldu. O zaman gidelim bir de free case'lerimizi açalım. Casehug'ta level kasaları var arkadaşlar. Bunları gelip günde bir kere açabiliyorsunuz. Tabii ki de levellere ulaştığınız sürece. Mesela ben maksimum level olduğum için buradaki her şeyi açabiliyorum. Ben bir Emerald kasasından açarak başlayacağım. Emerald kasasını açıyorum. Buradan ne geliyor? yetmiş beş cent. Geliyorum buradan öbür kasaya gidiyorum. Diamond'ı da açıyorum. Buradan da dört dolar geldi diyelim. Geliyorum Master'a geçiyorum. Bunu da açıyorum. Buradan da bir sekiz dolar geldi. Hatta dokuz dolar diyelim. Geliyorum şimdi Challenger kasasına. Bundan sonrasını yavaş açacağım beyler. Bu kasalar önemli. Buradan güzel bir item çıkartabilme ihtimalimiz var. Buradan elli sekiz dolarlık bir tane Neon Rider geldi. Yani çok iyi değil diyorum. Geliyorum buradan Legend kasasına geçiyorum. Bunu da açıyorum. Buradan bir tane Kelebek Fade dur. Kelebek Fade geldi beyler. Legend kasasından, bedava kasadan altı bin iki yüz yirmi altı dolarlık kelebek Fade çıkarttım. Envanterde kalsın bu, gelelim bir de buradan My Type kasasına gidelim. My Type kasasını da açıyorum. Ya şuradan da bir tane A W P Gungnir gelmez mi? Gelmez arkadaşlar, o kadar da değil. Yani sizler de biraz abartmayın. Buradan da iki yüz yetmiş beş dolar geldi. Satıyorum bunu. Son kasamız olan Immortal kasasına geldik. Bunu da direkt açıyorum yavaş bir şekilde. Haydi bakalım buradan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Casehug şu an bir bug'a girdi. Açılmıyor kasa. Ya ben nasıl açıldığını görmek istiyorum ya. Şimdi bir anda sona gideceğiz, olmayacak. Hah, sonunda açıldı. Buradan ne çıkartıyoruz? Buradan da Huntsman Tiger Tooth çıkartıyoruz. Yani Kelebek Fade bizim için çok ekstra oldu. O zaman Case Battle'a geliyorum. Parayı biraz bol bulduğumuz için şu an bayağı har vurup harman savurmak deyimini kullanmak istiyorum beyler. Geliyorum Joker modda en pahalı kasaları seçiyorum buradan. Şimdi Poker V iki kasası pahalıymış. Aşağı bakıyorum, şöyle bir Galaxy diye bir kasa var. Arona kasasından iki tane koyuyorum. Sonra geliyorum Poker V üçten de iki tane koyuyorum. Geliyorum dört kişi Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Bugün bayağı şanslıyız. Umarım bu şansımızla buradan da epic bir item çıkartabiliriz. Haydi bakalım, ilk kasadan en önde kim başladı? Isamu başladı ama öyle epic bir item çıkartmadı. Yani bu kasaya göre kötü itemler çıkartıyoruz şu anda. Bu kasadan hatta hiçbirimiz güzel bir item çıkartamadık ama Poker V üçten oha! Isamu yirmi bin dolar Gungnir çıkarttı beyler. Ben şu an ölüm iyilikler Isamu'ya saygı duyarım. Daha da başka bir şey yapmam. Yani o yirmi bin dolarlık Gungnir bizim için kötü oldu. Şöyle bir envanterime bakıyorum. Buradan ne yapabiliriz? Şu itemleri satalım, boş itemleri. Kasa savaşına geri gidelim. Şu A K'yi de satıyorum. Şimdi bunların hepsi kalabilir de şu uğursuzu da sattım ya. Case Battle bölümüne geri geliyorum. Create the Battle dedim. Add Cases diyorum. Joker moda geliyorum buradan tekrardan. Buradan Poker V iki kasasını denemek istiyorum biraz daha. Şöyle bir beş tane koysak açabiliyor muyuz diye bir bakmak istiyorum. Açabiliyoruz. altı koysak altıyı açamıyoruz. O zaman beşten devam. Geliyorum bu kasa savaşını iki ve iki Borrow mod ve normal modda başlatıyorum. Buradan City'ye geçiyorum. Ve geleceğim buradan yanıma da Poker'i ekleyeceğim. Kendi kasasında bize güzel bir item çıkartır bence. Karşıya da rastgele botları gönderdim. Ve kasa savaşını bu şekilde başlatıyorum. İlk kasadan hem Force hem Nirt güzel item çıkarttı. Hatta Force'a bir tane Gold Arabesk geldi. İkinci kasadan Poker bir tane Glock Fade çıkarttı. Gayet güzel ama bize buradan daha pahalı bir item lazım. Çünkü şu an karşı taraf bizden önde. Aramızda şöyle bir yedi yüz dolarlık fark var ve fark da açılmaya devam ediyor. Artık son kasadan bir tane epic item bekliyorum. Çok güzelsin be Poker'im. Son kasadan M dört A dört Hol çıkarttı ve bu kasa savaşını bize kazandırdı. Buradan bize öyle çok epik bir item gelmediği için satıyorum bunu. Case Battle bölümüne geri geliyorum. O zaman şöyle bir şey yapalım. Joker modda Poker V iki ve V üç kasalarından açalım. Geliyorum Poker V ikiden iki koyuyorum. Poker V üçten de iki koysam. Gelsem bu kasa savaşını dört kişi Borrow mod ve normal modda bu Underdog'da mı başlatsam? Ya beyler bugün şanslıyız, o zaman normal modda devam edelim. Belki şu Poker V üç kasasından bir tane yirmi bin dolar Gungnir'de biz vururuz. Neden olmasın. İlk kasadan Duck önde başladı. altı bin beş yüz dolarlık M dört A dört Hol çıkarttı. İkinci kasadan daha Pointage çekti.
Üçüncü kasa yani Poker'in V üç kasasının ilk kasasından dokuz bin dolar Pandora çıkarttım. Çok güzel ama Dak da bir tane on yedi bin dolar Gungnir çekti. Ya Dak yaptın ayıp ama ya. Ya ne güzel kazanıyoruz. Niye burada bozuyorsun ki bize? O zaman gelelim şuradaki event puanlarımızı harcayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz eventte kasa açtıkça puan kazanıyorsunuz. Ve gelip bunları marketplace'te ya da buradaki gördüğünüz öbür seçeneklerde değerlendirebilirsiniz. Benim şu anda otuz iki milyon puanım var. Bununla gelip buradan istediğim kasayı açabilirim. Ya da bakiye alabilirim. Ya da görmüş olduğunuz şu bıçağı alıp direkt envanterime çekebilirim. Mesela bu bıçağı aldım. Geliyorum bunu buradan direkt envanterime gönder deyince envanterime gönderiyor da şu an sitede yok. Bedava kasalardan çıkarttığınız itemleri de direkt çekebilirsiniz. Bakıyorum şu an sitede varmış. Bu trade'i direkt bana casehug gönderdi. Yani bedava kasalardan item katlamak çok güzel. Yani daha böyle sevdiğim bir item olsaydı çekebilirdim. Hatta şu anda takas teklifi de geldi bunun. Takas teklifine şöyle bir bakıyorum. yüzde seksen altı fade gelmiş beyler. Ya biliyorsunuz benim için Flood'un yanında fade oranı da önemli fade itemlerde. E bu da bizlik bir item değil. Bunu direkt reddedip geçeceğim. Hatta direkt sizin gözünüzün önünde takası reddet diyorum ve takası reddediyorum. Son olarak envantere geliyorum arkadaşlar. Bu Dragonlar bende önceden vardı. Gerisini de bu videoda katladık. Totalde on bin üç yüz dolar katladığımız harika bir video oldu. Sizler de Casehug'taki çekilişlerime katılmayı unutmayın. Burada bütün depozitlere uygun çekilişlerim var. Aslan kodumu da ne kadar çok kullanırsınız buradaki çekilişleri kazanma oranınız o kadar artar. O yüzden aslan kodumu kullanmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Cengiz Doğan oluyor. Medusa Reis'e saygılar demiş. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Biledim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın ki...